Evet, aklındaki kişi senden vazgeçti mi? Şu anda aklından geçenler ne? Aklındaki kişi senden vazgeçti mi? Seni ciddi bir şekilde sırtından bıçaklamış. Yeniden şans verdiyseniz birbirinize yine aynı döngünün içinde olduğunuzu ve burada aslına bakarsanız geceleri hala sizi stalkladığını ve düşündüğünü söyleyebilirim. Ama burada yapılan bir yanlış var ve ikinci kez belki de, e, daha fazlasının olduğunu söylüyor bana burada. Yine aynı döngünün içine girdiğinizi, ancak burada gerçekten e, çok kadersel bir şekilde karşılaştığınızı, hala umudunda biz onunla elbet karşı karşıya geleceğiz ve sizin de içsel bir ya da yüz yüze gelip bir hesaplaşma e, ihtiyacı içinde olduğunuzu görüyorum. Karşıdaki kişi sizden vazgeçmemiş gibi duruyor çünkü burada hala daha flört enerjisini, hala daha eylem enerjisini çalıştırıyor. Onunla evlenebilirdik, çoluk çocuk sahibi olabilirdik. Yani o evlenilecek bir kadın ya da evlenilecek bir adam diye gördüğünüz bir enerji var burada. Peki şu anda duyguları, düşünceleri ne diyelim burada? Şu anda bir durağan enerjide ne yapacağını bilemiyor. Ancak burada hala duyguları var ama e, bu duyguların da hangi kefeye koyabileceğini ya da sorumluluk alıp almayacağını, köklenip köklenmeyeceğini düşünüyor. Bir karar vermeye çalışıyormuş hangisi olsun ya da ne olsun diye. Ama burada e, o benim kadınım dediği bir enerji görüyorum ya da kadının burada biraz e, inatçı e, ve kararlı olduğunu gösteriyor. Sadakat istediğini gözlemliyorum. Güvenle ilgili arada bir problem var. Dolayısıyla e, kadın figürün burada güvenmesi gerekiyor ya da erkeğin kadının güven güvenini kazanması gerektiğini e, çok çok iyi e, biliyor diyebilirim. Peki adım atar mı bu kişi? Bakalım adım atar mı diyorum. Kesinlikle atar. Gel bir şeyler içelim, bir buluşalım, bir keyif yapalım. Ağustos ayı enerjisini muazzam derecede çalıştı arkadaşlar adım enerjisinde. Çünkü aranızda çok mistik bir bağ olduğunu görüyorum burada. Ve bakar mısınız? Geceleri birbirini düşünen kişiler. Biz evet burada istemeyerek de olsa yani aynı geceyi yaşıyoruz, aynı yıldızların altında aynı duyguları paylaşıyoruz diyor resmen. Peki bir de deste altı kartımı görmek istiyorum. Kadının şu anda elini kolunu bağlaması, hiçbir şey yapmak istememesi ve e, burayla ilgili böyle nasıl derler bir beklenti içinde ve nazara geldik diyor gibi bir durum. Peki siz ne yaparsınız? Kabul eder misiniz bir bakalım. Seve seve kabul edersiniz çünkü seviyorsunuz yahu. Görüşmek üzere, aldım, kabul ettim.